Herkese merhaba. Yeni vloguma hoş geldiniz. Bu aralar sık sık böyle alışveriş vlogları geliyor küçük küçük. Çünkü dediğim gibi haftalık olarak e, alışveriş yapıyoruz. Bugün pazar vlogu çekecektim ama pazarımız tam anlamıyla kurulmamış. Sanıyorum kar böyle yağıyor, duruyor, yağıyor, duruyor. Sadece bir sokak kadar kurulmuş. E, sizinle onu paylaşmak istiyorum. Çok fazla bir şey kurulmadığı için pazarda vlog çekemedim. Şöyle muz aldım. Bir tane e, kereviz aldım. Hem kereviz yemeği yapmak için hem de ben çorbalarımda e, kullanıyorum. O yüzden kereviz aldım. Havuç aldım. Biz çocuklar özellikle havucu çok fazla tüketiyor bence. Seviyorlar, severek tüketiyorlar. Bir tane kabak aldım kendim için. Şu an patlıcanın mevsimi değil ama e, değişik yemek yapmak istediğimizde en azından bir kızartma falan filan olarak ya da atıyorum karnıyarık. E, o yüzden yarım kilo kabak aldım. Fiyatlar bu arada uçmuş vaziyette. Zaten e, yüksekti ama sanıyorum kardan dolayı daha da fazlalaşmış. Şöyle mandalina aldım. E, bizde evde herkes tekrardan hastalık devir daim yaptı. İki tane çocuk. Büyük kızım ve en küçük kızım şu an yine gribal enfeksiyona yakalandı. O yüzden bol bol C vitamini olsun istiyorum. Bazen fırın yemeklerinde kullanmak üzere ya da patates püresi olarak patates aldım. Bir de evde soğanlarıma eklemek üzere eksik kalmasın diye soğan aldım. Pazarın e, en ucuz ürünü patates ve soğandı. E, kilolarını yirmi T L'den aldım. E, inanın kereviz altmış T L'ydi. Patlıcan doksan beş liraydı. E, muz yetmiş T L'ydi. Mandalina otuz beş liraydı. iki kilo ondan aldım. Havucun kilosu otuz beş T L'ydi. Bu şekilde. Tabii ki oraya uğrarken pazarda e, yufka tezgahımız da açıktı. Oradan da yufka aldım. E, marketten turşu alıyorum ama tadını e, çocuklar çok beğenmiyor. Pazarda bir turşucumuz var. İki tane farklı yerde turşucu var ama bir tanesinin tadı harika. E, yakalayabilirsek mutlaka oradan alıyoruz. Şöyle salatalık ve lahana turşusu aldım. Buz gibi bu arada. İnanılmaz soğuk.
Bir de e, yaprak aldım. E, mutlaka deneyenleriniz vardır ya da bilenleriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. E, pazarda e, her zaman gidemediğim zamanlarda bir iki kere marketten e, yaprak aldım. Ve e, bilinen o marketlerden aldığım yapraklar hem çok kalın hem de çok kötü çıktı. E, ama bu pazardan aldığım ince ve gerçekten e, güzel temiz yapraklar. Sizin bildiğiniz şu marketteki yaprak gerçekten güzel diyebileceğiniz bir market varsa beni yönlendirebilirsiniz. E, çünkü ben üç büyük marketten aldığım halde hiçbir zaman memnun kalmadım. Hem çok kalın damarlı çıkıyorlar, pişmesi çok zor oluyor. Hem de içlerinden inanılmaz fazla e, pislik çıkıyor diyebilirim size. O yüzden artık marketten uzun bir süredir almıyorum. Ama e, o bildiğimiz turşucunun yaprağı çok güzel. E, oradan da yarım kilo kadar yaprak aldım. Evde pirincim bitmişti. Pirinç aldım. E, muzlu puding ve kakaolu pudingler aldım. Bu arada reklam değildir. Aldıklarım dediğim gibi kendi bütçemizle aldığımız ürünler. Ee, küçük kızım pudingli pasta istedi. Ona kakaolu pudingli pasta yapacağım. Şöyle e, kurabiye yapmayı planlıyorum yine. E, tereyağlı margarin aldım. Bir de tereyağı aldım. Bu şekilde. Bir tane çubuk makarna aldım değişiklik olsun diye. Ee, şöyle Kellogg's'un küçük paketleri çıkmış. Denemek için iki tane bundan aldım. Şöyle. Bir de e, pudingli pastamda kullanmak üzere petibör bisküvi aldım. E, başka da aldığım bir şey yok arkadaşlar. Aldıklarım bu kadar. E, dediğim gibi pazar tam anlamıyla kurulmadığı için bizim pazarımız çok büyük. E, ama sanıyorum kar yağışından dolayı e, sadece bir sokak kurulmuştu. Hatta eve gelirken neyi fark ettim? Domates almadığımı. E, çünkü domates ve salatalık satan yerimizde kurulmamıştı. Mesela yeşillikleri alamadım. Allah'tan evimde vardı ama yeşillik olan standtan onları da alamadım. Ee, dediğim gibi pazar alışverişim bu kadar. Beni buraya kadar takip ettiğiniz, dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basıp yorum yazarsanız çok ama çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.